Sevgili hastalar merhaba. Bugün gebelikten bahsedeceğiz. Gebelik yeni bir durum. Yeni bir yaşam tarzıyla karşı karşıyasınız. Bu süreçte neler yapacağız diye tabii birçok soruyla karşı karşıya kalıyoruz. Bulantı, kusma olması, halsizlik, yorgunluk, uykuya meyil, kasık ağrısı olması bunların tamamı gebeliğin ilk tatlı şikayetleridir. Duygusal olarak daha böyle kırılgan, hassas olabiliriz. Bunları dördüncü aydan itibaren geçmekte makarna, pilav, mantı, börek, pizzadan uzak durmaya çalışalım. Çiğ et gibi şeylerden uzak duralım. Bol sıvı alalım. Günde bir bardak kahve hakkımız var. Maden suyunu mineral ve flor içerdiği için günde iki defa içmekte fayda vardır. Gebeliğin ilk anından itibaren günde bir bir buçuk saat kadar herhangi bir engel durumunuz yok ise düz yerde yürümeniz faydalıdır. Bisiklet çevirebiliriz, yüzme sporu yapabiliriz. Üçüncü aydan itibaren ise pilates, yoga yapmamıza herhangi bir sakınca bulunmaz. Özellikle yaz aylarında güneş lekesi olmasın diye yüzümüze elli faktör güneş kremi kullanarak güneş lekelerinden korunabiliriz. Gebeliğin muayene süreçleri, sakatlık tarama testleri, ikili test olsun, dörtlü test olsun, ayrıntılı ultrason olsun zaten hekiminiz ve doktorunuz size bilgi verecektir. Oturup kalkarken ani hızlı hareket etmeyelim. Birden bir şeye refleks göstermeyelim. Yaşam tarzımız yavaş hareket şeklinde olsun. Her zaman karşılaştım, ben makyaj yapabilir miyim? Ben ağda yapabilir miyim? Ben epilasyon yapabilir miyim? Buna cevabımız şudur. Gebeliğin üçüncü aydan itibaren lazer, ağda, epilasyon gibi kuaför işlemleri, saç boyatma işlemlerini tabii ki doğal boyayla yapabiliriz. Üçüncü aydan itibaren yapmakta bir sakınca bulunmamaktadır. Gebelikte yapmamamız gereken şeyler ise sigara, alkol tüketmemeliyiz, dar giysiler giymemeliyiz, ani hızlı hareket etmemeliyiz. Acil durumlarda örneğin kanama olması, ağrı olması, su gelmesi, bebeğin hareketlerini hissetmeme durumunda ise mutlaka hastaneye gelmeliyiz. Bu gebelik sürecinde bunlara dikkat edersek gebeliğimizin daha sakin, daha rahat, daha güvenli, daha konforlu şekilde geçeceğine inanıyoruz.